Celali Tuning YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Renault Clio 3. Biz bu aracımıza 9 inç Apple CarPlay'li multimedya ekranı uyguladık. Söket sökete bir montaj yaptık arkadaşlar. Direksiyon kumanda tuşlarımız aktif bir şekilde çalışır. Hepsi müzik atlama, ses kısma, ses arttırma vesaire. Geri görüş kameramıza entegre ettik. AHD geniş açılı 720-25 FPS. Cihazımızda kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto mevcut. Android 14 sürüme sahip. 4 RAM 64 GB dahili hafızalı. Ekran geçişleri vesaire oldukça akıcıdır. Farklı tema seçenekleri mevcut. Buradan istediğiniz temayı seçip araca kolayca entegre edebiliyorsunuz bu şekilde. Telefonunuzu cihazla eşleyerek telefon görüşmelerinizi yapabilirsiniz. Telefonunuzdan açtığınız müzikleri dinleyebilirsiniz. Navigasyonu kullanabilirsiniz arkadaşlar. YouTube'dan video seyredebilirsiniz. Google'dan istediğiniz uygulamayı açabilirsiniz. Play Store'dan istediğiniz uygulamayı indirebilirsiniz. Amfi uyumu mevcut. 4x50 ses çıkışı mevcut arkadaşlar. DSP ses işlemcisi mevcut. Bunları da kullanabiliyorsunuz aktif bir şekilde. Torpidoyu gösterecek olursak torpidoda şöyle iki adet. Biri ön kayıt kamerası için, biri de USB için. İsterseniz ikisini de kamera taktırmazsanız USB için kullanabilirsiniz. USB'nizdeki videoları, müzikleri, klipleri 4K kalitesinde bu ürünümüzde izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ürünümüz 2 yıl garantili. Ortalama 1 saat montaj süresi var. İstanbul Esenyurt'ta bulunan mağazamıza gelirseniz ustalarımız tarafından montajını sağlıyoruz. Tüm Türkiye gönderimini sağlıyoruz. celalituning.com, N11 Trendyol hepsi burada gibi Celali Tuning markası adı altında ürünümüzü tedarik edebilirsiniz. Detaylı bilgi, teknik bilgi, fiyat bilgisi için telefon numaramızı söylüyorum. 0545 540 44 65. Gönderdiğimiz il ve ilçedeki montaj ustalarına da teknik destek sağlıyoruz. Ustalara yönlendirme yapıyoruz. Sizce Clio 3 multimedya montajımız nasıl oldu? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup bizleri beğenmeyi unutmayın. Bizde kalın, hoşça kalın ama multimedyasız kalmayın.